Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Şimdi Erbakan'ın evine dönüyoruz. Ayrıntılar için Hilal Köylü karşımızda.
Evet Gülay, Necmettin Erbakan üç Ocak iki bin on bir'de damar iltihabı teşhisiyle Güven Hastanesi'ne kaldırıldı. Bu sabah on bir kırkta da hayatını kaybetti. Hayatını kaybetmesinin hemen ardından vefat haberini alan tüm sevenleri ve yakınları taziyeler için hem Güven Hastanesi'ne hem de evinin bulunduğu Balgat'a akın ettiler. Burada çok e, geniş bir kalabalık var. Sevenleri burada. E, cenaze buraya ambulansla getirildi. Sevenleri tarafından karşılandı ve eve alındı. E, cenazenin girişi sırasında basın mensupları görüntü alabildi, kameralar görüntü alabildi ama e, şu an itibariyle kameralar biraz uzaklaştırılmış duruyor. E, uzaktan çekimler var. Ben Muhsin Yazıcıoğlu'nu e, görüyorum burada. E, aynı zamanda kalabalık Saadet Partisi Genel e, Merkezi'nde de var. E, Necmettin Erbakan Türk siyasi tarihinin en önemli figürlerinden birisiydi. E, üç Ocak iki bin on bir'de Güven Hastanesi'ne kaldırılmıştı damar iltihabı te- teşhisiyle. Bugün de kalp yetmezliği sonucu vefat etti.